Evet, Spor Severler TV'nin bugünkü konuğu Kırkpınar'ın altın kemerli baş pehlivanından Recep Kara. Recep Bey, Spor Severler TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Kısaca kendinizi bir tanıtabilir misiniz?
Adım Recep Kara. 1982 Ordu Ünye doğumluyum. Yaklaşık 30 yıldır atasporumuz güreşle uğraşıyorum. 40 yaşındayım.
Evet.
Uzun yıllar milli takımda görev yaptım. Atasporu güreşin olduğu her yerde varız. Minder güreşinden tutun da karakucak güreşi, yağlı güreşler, Türkiye'nin dört bir yanında sevilerek icra edilen bu güreşimizi en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz ve birçok başarılar elde ettik bu 30 yıllık zaman zarfında. 4 defa Kırkpınar Başpehlivanlığı, 4 defa Başpehlivan ikinciliği, 2 defa Başpehlivan üçüncülüğü, yani 10 kez kürsüm var Kırkpınar'da. Bizden sonraki gelecek kuşağa da başpehlivanlık yapan genç kardeşlerimize de rol model olmak istiyoruz.
Evet.
Bilgimizle, tecrübelerimizle, yaşadıklarımızla onlara rol model olup bu atasporunu, bu kültür mirasını bizden sonraki gelecek kuşağa aktarma hedefimiz budur.
Aktarmak istiyorum. Evet. Güreşe nasıl başladınız? Atadan mı yoksa birinin tavsiyesiyle mi?
Güreşe yani çevresel etkenler diyelim. Yani Samsun'da büyüdüm ben.
Hı
Samsun'da çevremize güreş yapan arkadaşlarımız vardı. Amcaoğlum benim güreşçiydi.
hı.
Onların tavsiyesiyle başladık. Bir girdik, daha çıkamadık yani şimdi.
<laughs> Evet. Yoksa babanız falan güreşçi değildi.
Yok yok.
He. Evet. İlk ustanız ve antrenörünüz kimdir? Hem siz serbest hem de kara.
İlk ustam Samsun'da Hikmet Kesen hocamız.
Evet.
Daha sonra esas güreş bilgimi ben Ankara'da aldım.
Evet.
Metin Topaktaş, Ankara TEDAŞ Spor Kulübü'nde 4 yıl güreşin bütün inceliklerini orada yaşayarak şey yaptık, gördük.
Evet. Evet.
Yine Samsun bölgesinden Bayram Yetkin Hoca vardı. O da Allah razı olsun. O da ilk güreşe başladığım dönemler onun da emeği oldu.
Evet.
Ama Metin Topaktaş hocamın bana ayrı bir profesyonellik manasında çok katkıları olmuştur. Allah razı olsun.
Evet.
Bunları söyleyebilirim.
Evet. İlk tarihi Kırkpınar'a gelişiniz veya ilk milli maçınız.
Tarihi Kırkpınar güreşlerine ben 2004 yılında ilk defa gittim ama milli takımda güreş yaptığım için uzun yıllar güreştirilmedim.
Evet.
Yani milli takımda
Evet. Sorunlar var idi.
yani ağır siklet yoktu Türkiye'de. Yani vardı ama geleceğin işte ağır sikletin temsilcisi olarak bizi düşündükleri için hep önüm kesildi yani Kırkpınar güreşlerinde ama bir şekilde Ben 2004 olimpiyat vizesini ben almıştım ama bir sakatlık geçirdim.
Temsilcisi olarak. Evet.
Bir yerime Aydın Polatçı ustamız geçti.
Evet.
Öyle olunca da beni Kırkpınar'da güreştirme, hani teselli olsun diye bir sefer Kırkpınar'a sokalım dediler. Ben de gençlerde Avrupa şampiyonluğum vardı.
Hı hı.
Bize has bir yönetmelik çıktı o zaman.
Hı hı.
Ama piyasada güreşiyordum ama Kırkpınar'da güreştirmiyorlardı.
Evet.
Dolayısıyla girer girmez de Ahmet Taşçı gibi ekolden, ustadan tarihte de ilk yani başpehlivanlığa girer girmez altın kemeri alan sporcuyum.
Hı hı.
Ve Cumhuriyet tarihinde 22 yaşında en genç başpehlivan unvanı şu anda bende gözüküyor yani bilinen tarihe baktığımız zaman.
Altın kemeri alan kişisiniz.
Evet.
Evet. <clears throat> Kaç yılda baş pehlivanlığa yükseldiniz?
Şöyle ben 19 yaş, hani 18-19 yaşındayken piyasada Kırkpınar haricinde bütün piyasa güreşlerinde hep başa güreşiyordum zaten yani.
Süre. Evet.
Bu da erken yaşta çok piyasaya girmiş olduk yani.
Hı hı. Çok uzun sürmedi o zaman.
Tabii yani atıyorum 15 yaşında işi artık benimseyip çalışsanız 3-4 senede hemen zirveye şey yapıyorsun yani, çıkıyorsun yani.
Evet. Minderde ve diğer işte yağlı güreşteki başarılarınız.
Ya minder güreşinde benim birçok yani yıldızlarda, gençlerde, büyüklerde Türkiye şampiyonluklarım var. Büyüklerde 6 sefer mi, 7 sefer mi Türkiye şampiyonu oldum. İnan sayısını da bilmiyorum.
Evet.
İşte Avrupa şampiyonu oldum gençlerde. Büyükler Avrupa üçüncüsü, Ordular arası olimpiyat ikinciliği, olimpiyat üçüncülüğü, dünya ikinciliği. Birçok ulusal ve uluslararası turnuvalarda birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler ülkemizi temsil ettik.
Evet.
Ama yağlı güreş biraz daha ağır bastı. Yani çünkü hem yağlı güreşte zirvedesin hem minder güreşinde A takımı birinci adamsın. Benim için çok zor oldu. Karar vermem gerekiyordu ama iki tarafı da bırakamadım maalesef. Nasip böyleymiş.
Evet. En çok sevindiğiniz an.
En çok sevindiğim an ilk tarihi Kırkpınar'da 22 yaşında altın kemeri aldığım zaman o benim için hiç unutulmaz bir anı olmuştur yani.
Ahmet Taşçı. Peki en çok üzüldüğünüz an ne zaman?
2009 yılında tarihi Kırkpınar güreşlerinde altın kemeri kaybettiğim yıl. Üçüncü senemde finalde kaybetmiştim. Onu da Mehmet Yeşil'e
Kime kaybettiniz? Hmm.
altın kemeri kaybettim.
En çok üzüldüğünüz zaman da o oldu tabii ki.
Evet.
Peki örnek aldığınız sporcu var mı ya da rol modeliniz var mı?
Ya, örnek aldığım sporcu, yani yağlı güreşte derseniz Ahmet Taşçı Usta'nın azmini örnek almışımdır. Vedat Ergin Usta'nın azmini örnek almışımdır.
Evet.
Sevdiğim pehlivanlarda. Onları söyleyebilirim yani.
Evet. Bir hedefiniz var değil mi?
Hedefsiz insan olmaz. Hedefin olmadığı zaman hiçbir şey olmaz.
Evet.
Ben şu anda 41 yaşındayım ama halen de güreşte çıkıp aslanlar gibi mücadele ediyoruz. Yani ben tarihi Kırkpınar güreşlerinde Recep Kara çıktığı zaman her zaman kürsüye adaydır yani.
Ki? Evet. Altın kemeri bir daha almayı düşün.
Birinci de olabilirsin, ikinci de olabilirsin, üçüncü de olabilirsin, yenilebilirsin ama her zaman kürsüye adaydır.
Ama mücadelemi gösteririm diyor.
Eyvallah.
Evet. Genç yeteneklerden en beğendiğiniz isimler kimlerdir?
Şu anda genç jenerasyondan bu seneki çıkışı yapan mesela Cengizhan Şimşek, Mustafa Taş, Ertuğrul Dağdeviren kardeşlerimiz çok güzel güreş yaptılar. Gerçekten güreşe de doyduk.
Evet.
Onlar söyleyebilirim. Yine Yıldıray Akın var.
Evet.
Tanju Gemici var. Hüseyin Gümüşalan var. Onları da söyleyebilirim. Onlar da genç yetenekler. Yine Antalya bölgesinden bu sene başa çıkan Mustafa Doğan var. O da hoşuma gidiyor.
Mustafa Doğan Özkaya. Uçan pehlivan.
Küçücük boyu var ama maşallah ya. O güzel bir güreş yapıyor.
Maşallah.
İsmail Koç da son 2 yıldır çıkış yaptı.
Büyük başarı var.
O da sahayı dolduruyor. Güzel seyirci kitlesi olmaya başladı. Bunları sayabiliriz yani.
Alt boylardan var mı böyle beğendiğiniz?
Alt boylardan <laughs> alt boylardan da yeni gençler çok hızlı şey yaptı.
Siz çünkü bu işin ordinariyorsunuz.
Bir anda boy atlamalar olduğu için bir anda patır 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 yukarı çıkıyorlar.
Alt boylar çok güzel güreş. Evet. Evet.
Bazen de takip edemiyoruz yani ama güzel beğendiğim çıraklar var. Burada isim verirsem bazıları kırılabilir ama alttan iyi gençler geliyor yani.
He.
O da mesleğim adına umut veriyor yani, evet.
Evet. Sevindirici. Peki en iyi yaptığınız oyun?
En iyi yaptığım oyun ya
Recep Kara neyle anılır mesela?
ya şöyle ben yani yağlı güreşte mesela ben süpleks atarım, sarma kile atarım, künde atarım.
Veya kaç tane var?
Geldiği zaman yapabilecek kapasitem var benim hepsinde.
Evet.
Ama son 10-15 yıldır ben yani sadece 22 yaşında bir ciddi bir sakatlık geçirdiğim için istediğim her oyunu yapma şansım kalmadı benim. Çünkü gönül istiyor ama seyirci bunu bilmez.
Hmm. Evet.
Çünkü bizim çok ağır bir sporumuz var. Çok ağır bir branşımız var. Tırnağın sakatlansa, parmağın sakatlansa oyun yapmanı etkiler direkt. Ama benim sakatlıklarım biraz ağır.
Evet. Hı hı.
Ağır olduğu için her oyuna giremiyorum, yapamıyorum, riske atamıyorum.
Hmm.
Çünkü ben fiziğimden ekmek yiyorum, vücudumdan ekmek yiyorum. O yüzden hep rolantide gitmek zorundayım. O yüzden mesela puanlama güreşleri, yerde rakibi altıma aldığım zaman genelde yenici oyunlarla rakibimi alt edebilirim yani.
Ezici bir gücünüz var zaten.
Evet. Evet.
Evet, en zorlu rakibiniz kimdir?
Ya senelerdir çok rakiplik yaptık ya. Ahmet Taşçı Usta'dan tutun da Vedat Ergin'den, Şaban Yılmaz'dan, rahmetli Cengiz Elbiya'dan, eskilerden.
Hı hı.
Ondan sonra bu Aliler, Orhanlar, İsmail'ler hiç piyasada yoktu o zaman.
Evet.
Ondan sonra Ali geldi, Fatih Atlısı geldi, Yeşili geldi, Balaban'ı geldi, Orhan Okulusu geldi.
Evet.
Geliyor sürekli ama biz yine sahalardayız yani.
Evet. Siz bütün güreşleri icra ettiğinize göre en zor hangi güreş?
Evet. Yağlı güreş zor.
Yağlı güreş en zoru değil mi?
Evet.
Evet, yağlı güreşin daha iyi olması için neler yapılmalı?
Ya yağlı güreşin daha iyi olması için burada mesela yani zamanımız kısıtlı. Yani onu biraz daha geniş zamanda açıklamak Gerekiyor. Burada yani sponsorlarımızı, devlet kurumlarını işin içerisine daha fazla sokmamız gerekiyor. Yani esasında bizim aşılmayacak hiçbir şeyimiz yok. Sıkıntımız yok. Çünkü yağlı güreş piyasası, seyircisi, güreşçisi oturmuş esasında. Yani her gittiğimiz yerde binlerce kişiye hitap ediyoruz.
Evet.
Düzgün, karakterli, adaletli ve adil yönetim olduğu sürece biz yağlı güreşi çok daha iyi yerlerde görürüz diyorum.
Peki sizin adınıza bir tane yağlı güreş okulu yapılsa, orada siz de ders verseniz, yani zaten siz de eğitimlisiniz.
Evet.
Mesela bu yağlı güreşin oyunlarını gelecek kuşaklara aktarsanız.
Ve şöyle, ben uzun yıllarda yöneticilik de yaptım. Kulüp başkanlığı yaptım. Orada yetiştirdiğimiz arkadaşlarımız oldu. Yani illa benim çıkıp oyun göstermeme de gerek yok yani. Bugün antrenörlük yapacak Türkiye'de çok kaliteli arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Herkes bence işini yapmak zorunda.
Yok.
Ben mesela antrenörlük kısmında hani güreşi ben gösteririm, oyun gösteririm ama antrenörlüğü herkes yapmaması gerekiyor.
Hı hı.
Gerçekten çok fedakarlık ve sabır isteyen bir meslek. Ben biraz sabırsızım o konuda.
Hmm.
Yani çünkü
İyi öğretmen olamam mı diyorsunuz?
yani sabırsızım o konuda ama yönlendiririm, yöneticilik yaparım, yönlendiririm ama antrenörlük konusuna gelince yapacağımı zannetmiyorum yani.
Çabuk öğrenmeleri gerek. Hı hı. Evet. Peki, şimdi siz altın kemeri aldınız hem de birkaç kez.
Evet.
Kısmetlerini saklıyor musunuz? Mesela o şeyi yoksa yeni şey mi yapıyorsunuz?
Yok ya, vallahi hepsi gitti. Ya da şimdi bu sene esasında iki tane kispet sakladım kenara hatıra olsun diye.
Evet.
Geçmişteki şey yaptığım kispetlerin inan birçoğu hepsi gitti. Zaten her sezonda iki tane kispet estirim. Ya yırtılıyor ya deforme oluyor. Bir zarar görüyor yani kispetler.
Hani altın kemeri aldınız, kısmeti saklamadınız mı?
Yok ya, onlar yok. Onlar hep gitti ya. Vallahi bazen çıraklara falan verdiğim çok oldu.
Mesela çok önemli oluyor ya. Evet.
Ama şu anda bu sene giydiğim kispetlerimi sakladım anı olsun diye. Zaten güreşi birkaç sene içerisinde bırakacağız artık.
Evet. Evet.
Bir müze gibi şey yapacağım yani, kendime köşe yapacağım.
Madalyalarınız, kupalarınız, kemerleriniz.
Evet. Evet. Evet.
Evet, bizim sormayı unuttuğumuz, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu sene 2023 yılı inşallah iyi geçer diye umut ediyorum. 2022 yılı pandemiden çıktık. Son 20 yılın en yoğun bir sezonunu icra ettik geçen sene. Ben yaklaşık 70'e yakın organizasyona gitmişim. Gerçekten hafta içi hafta sonu çok yorucu oldu ve sakatlandık tabii. <laughs> Yine birçok arkadaşımız da tedavilerini oldular bu zaman zarfında.
Ona da bir çözüm yolu bulunması lazım.
Ağır bir spor. Ya ağır bir spor. Yapacak da bir şey yok. Ona çok da çözüm bulunacağını zannetmiyorum. Çünkü güreşler ne kadar çok güreşe giderse o kadar çok maddi olarak kazanç sağlıyorlar. Ama 2023 yılda iyi geçmesini temenni ediyorum.
Hı.
Çünkü atasporu ne kadar çok yerde yapılırsa, ne kadar fazla kişiye hitap ederse o kadar sporcularımız kazanırlar, maddi açıdan kazanırlar.
Daha çok tanınır.
Ve herkes atasporunu izleme fırsatı yaşar diye umut ediyorum yani.
Mesela şimdi güreşler belli bölgelerde yapılıyor.
Evet.
Bu yağlı güreşin Türkiye'ye daha iyi tanıtılması için her ilde bir güreş düzenlense daha güzel olmaz mı?
Her ilde olmaz abi ya. Yani doğru söylemek, yani bu işin popüler olduğu yerler var, bilindiği yerler var. Şimdi adam sporla hiç alakası olmayan illerimiz var yani.
Hmm.
Futboldan yatıp futboldan kalkan illerimiz var. Futbol haricinde hiçbir sporu spor görmeyen yerlerimiz var bu Türkiye'de. Yani Türkiye'de spor politikası tam oturmadığı için insanlarda da spor sadece başarıya endeksli bir yapı var Türkiye'de maalesef.
Evet.
Ama her şey başarı değil ki.
Evet.
Yani sporu kimisi gerçekten sağlık için yapacak, kimisi profesyonel olarak yapacak, kimisi madalya için yapacak.
Sporu spor için yapmak lazım.
Yani bunları bilmiyor çoğu. O yüzden her yerde de olmaz zaten bu iş. O yüzden güreşin popüler olduğu yerler vardır. Nedir? Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Marmara, bizim Karadeniz bölgesi, İç Anadolu. Buralarda popüler, seyirci ilgi alakası da müthiş.
Fazla.
O yüzden seyircinin ilgi duyduğu yerlerde yapılsa daha iyi. Ha. Hiç yapılmayan yerlere gittik mi? Gittik. Daha biz Van'a gittik. Gürpınar'a güreş yaptık.
Evet.
Güzel de olur.
Kayseri, Sivas mesela yok mesela.
Kayseri'de Karakucak güreşleri olur.
Hı.
Sivas'ta da olur Karakucak güreşleri.
Ama yağlı güreş yok.
Yağlı güreş olmuyor onlarda.
Yapılsa nasıl? Ha.
Doğuya gittikçe yağlı güreş azalıyor yani.
Bitiyor değil mi?
Evet.
Genelde denize yakın yerlerde bu daha etkili.
Yani sıcak bölgelerde evet.
Hmm.
Evet.
Ama mesela Ordu'yla Samsun'da var. Rize'de falan ya da Artvin'e doğru yok.
Yok, Ordu'yu öte geçince yok. Hiç hiç yok.
Yok yani. Mesela Amasya'da da mesela Karakucak oluyor.
Amasya'da yağlı güreş de olur, karakucak da olur.
Yağlı. Evet.
İkisi de olur.
Yani mesela Çorum'a falan doğru gelince bu işler çözülüyor. Ama belli bir yerden sonra kesiliyor mesela.
Evet. Ya o biraz da kültürle alakalı ya. Yani önde bir mihmandar, bir o bölgenin yetiştirdiği bir sporcu varsa ondan da feyiz alıyor insanlar.
Hmm. Rol model çıkmayınca olmuyor değil mi?
Hemen yağlı güreş, karakucak, minder neyse o yöne bir kayma oluyor yani.
İşte mesela şimdi Ordu'yla Samsun Karadeniz'in temsilcisi.
Evet. Evet, evet.
Mesela şimdi siz Ordulusunuz ama Samsun'da şey yaptınız ama mesela şimdi buradan çok iyi güreşçiler çıkıyor.
Evet. Samsun'da bir ayağım da Samsun'da yani.
Acaba bir coğrafyanın etkisi var mı?
Coğrafyanın etkisi var tabii. Yani güreş branşında coğrafyanın etkisi var.
Çünkü Karabacak olsun, işte Mustafa, Ordulu Mustafa olsun, yani bunlar önemli konular yani.
Kaçınılmaz. Tamam. Evet. Özellikle bizim mesela Karadeniz bölgesinde bireysel sporlarda, mücadele sporunda bir potansiyel var, yatkınlık var yani.
Karadeniz inadı mı acaba?
Evet. Yani var.
Var yani. Evet, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Evet.
Buradan güreş sever seyircilerimize İstanbul'dan selamlarımı yolluyorum.
Spor Severler TV'ye konuk olduğunuz için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Eyvallah, sağ olun.